1968 yılında Erik Von Doniken Tanrıların Arabaları adında bir kitap yazdı. Bu kitap birden çok meşhur oldu. Kitabında uzaylıların dünyayı ziyaret ettiklerini ve arkalarında bir sürü delil bıraktıklarını söyledi. Bu delillerin bir tanesi Mısır'da ve Meksika'da olan piramitler. Chichen Itza denilen bölgede bulunan piramitler Mısır'ın piramitlerine çok benzerler. Bu iki değişik yerdeki piramitlerin birbirleriyle alakası olmayan kültürler tarafından aynı şekillerde yapılmasının ancak uzaylılar tarafından yapılabileceğini öneriyordu. Yani aynı uzaylılar hem bugünkü Meksika'ya hem de Mısır'a gelip o piramitleri yapmışlardı. Ayrıyeten Piri Reis'in haritalarının ancak uzaydan çekilen resimler tarafından yapılabileceğini öne sürdü. Ve başka bir yerinde de Güney Amerika'da yapılan yere çizilen çizgilerin ancak uzaydan bakılaraktan çizilebileceğini, bu nedenden dolayı uzaylılar tarafından bu bölgelerin havaalanı olarak kullanıldığını söyledi. Yani uzaylılar gökyüzünden bu bölgeleri çiziyorlardı. Çünkü yerden baktığınız zaman bu resimleri görmenize olanak yok. Ben bu kitabı okuduğum zaman 9 yaşlarındaydım ve beni çok etkilemişti. Ve 59 yaşında gidip bu bölgeleri kendim ziyaret ettim. Ama ziyaret ettiğimde zaten bunların sırları çözülmüştü. Öncelikle Mısır'daki ve Meksika'daki piramitlerin birbirlerine benzemeleri gayet normal. Çünkü insanların yapabileceği en basit bina piramit. Bizim bugün kullandığımız dikdörtgen şekilli evleri yapmak ancak demiri bulduktan sonra olabildi. Ağırlık merkezinden dolayı piramitlerin yapılması en kolay yapılabilecek bina tarzına geliyor. Bu piramitleri de yaparken tekrar tekrar deneme yaptılar. Mısır'da başlayıp bitiremedikleri tonla piramit var. Yani deneme yanılma yoluyla yapıyorlardı. Şimdi düşünelim. Uzaydan dünyaya gelebilecek düzeyde bir teknolojik gelişmesi olan bir kültür niye deneme yanılma yoluyla bunları yaptı? Bir keresinde bunları yapabilmeleri büyük bir olasılıktı. Çünkü ellerinde bir çok çok ileri teknoloji olması lazım. Ayrıyeten bu binaları yapan insanların yazdıkları yazıları buldular. Kaldıkları köyleri buldular ve nasıl yaptıklarını öğrendiler. Bugün araştırılan şey bu binaların uzaylılar tarafından yapılıp yapılmadığı değil, burayı yapan insanların hayatlarındaki sorunlar. Yani hastalıkları nasıl gideriyorlardı, ekonomik yapıları nasıldı, sosyal hiyerarkileri neydi? Merak ettiğimiz şeyler bunlar artık. Bu binaların uzaylılar tarafından yapılmadığını çok iyi biliyoruz.
Piri Reis'in haritalarına gelince olay çok daha kolay. Erik Von Doniken bu haritaların ancak uzaydan çekilerek yapılabileceğini gösterdi. Yani diyordu ki bu haritalar olsa olsa uzaydan çekilen resimlerin kopyalarıydı. Halbuki Piri Reis'in haritalarına bakarsanız bu haritalarda fazlalıklar da var, eksiklikler de var. Yani uzaydan çekilmiş bir resmin kopyası olsaydı bu fazlalıklar ya da eksiklikler orada olmazdı. Piri Reis'in kendisi diyor ki bu haritayı ben değişik haritaları toplayaraktan yaptım. Ama o dönemin bilgisi, coğrafya bilgisi eksikti. Ve bazı şeylerin de bir yerlerde olduğunu zannediyorlardı ama oralarda o şeyler yoktu. Yani bugün Piri Reis'in haritası gerçekten uzaydan çekilmiş olsaydı bu harita çok çok değişik olurdu. Son olarak da yere çizilen o çizgilerin sırrı çözüldü. Hakikaten bu çizgilerin yerden görünmesi olanaksız. Uzaydan baktığınız zaman ancak görebiliyorsunuz ya da yüksek irtifada bir uçağın üzerinde olmanız lazım. Ama bu resmi çizen insanlar çok zeki insanlardı. Bizden daha aptal değillerdi. Bu şekilleri iki amaç için yaptılar. Birinci amaç dini amaçtı. Gökyüzündeki yıldız sistemlerini tanrı zannediyorlardı ve bunları hayvanların şekillerine benzettiler. Ellerinde olan basit ışığı yansıtan aletlerle bu resimleri, bu yıldız sistemlerinin resimlerini yeryüzüne çizdiler. Kullandıkları aletler çok basitti ama kullanış tarzları çok zekiceydi. İkinci amaçları ise tarım için su kaynaklarını belirlemekti. Suya gidecek en kısa yolu çizdiler. Ve bunu yaparken de çeşitli geometrik şekiller kullandılar. Bu uzaylı teorisine inananların başka bir fikri de 51. bölge denilen bir bölge. Bu bahsettikleri 51. bölge Amerikan ordusunun ileri teknolojilerini denediği bölgenin tam yanında. Yani Amerikan ordusu burada yeni aletleri, yeni uçakları, yeni tankları, yeni topları deniyor. Ve arada sırada bu yeni uçaklar o bölgeden çıkıp 51. bölgeye geliyorlar ve yere düşüyorlar. Yere düştüğünde de insanlar bunu bulduğunda Amerikan ordusu açıklamak yapmak istemiyor. Bunların bir örneği uçan daireler. Bu uçan dairelerin ilk projesi Kanada'da başladı. Daha sonra bu araştırma merkezine geldi.
Sonradan bu uçağın ne olduğunu bilmiyoruz ama uçan bir disk projesinin olduğunu ve projenin daha sonradan terk edildiğini biliyoruz. Yani Amerikalılar çok para döktüler bu uçan diskleri yapabilmek için. Ve bu denemeler sırasında bu uçan disklerin bir kısmı o bölgeden çıkıp yanlışlıkla 51. bölgeye geldi ve bu bölgede resimleri çekildi. Bu resimleri de uçan disk resimlerinde görebilirsiniz internette. Ayrıyeten Erik Von Doniken tekrar tekrar dolandırıcılık suçundan hapse girdi. Bu yazdığı kitap hakkında sorulan sorulara da hatalar var düzelteceğim dedi ama düzeltmeden tekrar tekrar aynı yazıları yayınladı. Bugün kitabının aşağı yukarı hepsi yanlış. Aralarında soru işareti olabilecek çok az şey var. Dahası uzaylıların dünyayı ziyaret edeceği fikri aşağı yukarı tamamıyla terk edildi. Uzaylılar dünyaya hiçbir zaman gelmedi diyemeyiz. Ama diyeceğimiz şey, eğer bu kadar ileri teknolojisi olan bir kültür dünyaya geldiyse arkalarında mutlaka bir iz bırakırlardı. Ve bugüne kadar böyle bir izi bulamamamız gelmedikleri konusunda bizi ikna ediyor. Şimdi bu evrende sadece bizim canlı yaratık olarak olduğumuz anlamına gelmiyor. Muhtemelen evrende bizden daha zeki yaratıklar da var. Ama gezegenler ve yıldız sistemleri birbirlerinden o kadar uzak ki bu kültürlerin birbirlerini görmeleri çok çok az bir olasılık. Yani evrenin öbür tarafında başka bir kültür yaşıyor olabilir ve bu kültür bizden çok çok daha ileri de olabilir. Ama bu ileri kültürün dünyaya gelebilmesi için milyonlarca yıl seyahat etmesi gerekiyor. O süreç içinde orijinal kültürün hayatta kalıp kalmadığını dahi anlamak olanaksız. İnsanların dünyadaki yaşantısı muhtemelen 50 ile 100 bin yıllık bir miktar. Ve radyo sinyallerini göndermeye başlayalı sadece 100 yıl gibi bir süre geçti. Yani bizim gönderdiğimiz radyo sinyalleri henüz daha Güneş sisteminin dahi dışına çıkmış değil. Yani uzaylıların dünyada ileri bir kültür olduğunu anlaması için Güneş sisteminin içinden geçiyor olmaları lazım ve bizim gönderdiğimiz bu radyo sinyallerini dinlemeleri gerekiyor. Bu her ikisinin birden aynı anda olma olasılığı çok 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 düşük.